Hepinize merhaba falan. Allah'ım, ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. İstemiyorum. Şimdi ben böyle bir video yapmıştım. Pardon, biraz hasta oldum. Şimdi anaokuluna ilk gün Queen, ay bir dakika. Şimdi bizim asıl konumuz o anaokulunun aynısını yapmışsın Toca Life King ile. Şimdi aynısı, evet, çünkü Toca Life King'in çocuklarıyla aynı sınıfa gidiyor. Şimdi aynı sınıfa gitmeseydi farklı olurdu. Ben öyle yapmak istedim. Bunda hiçbir alaka yok. Gene her şeyin aynısını yapmışsın. Bu bana taktı abi ya, engelleyeceğim. Defol defol. Ya çok komik gözüküyorsun. Onu sana söyleyeyim yani. Bir de kendine fan açmışsın falan diyor. Allah'ım, Queen'i çok severim. Queen'in falan ama yani kendimi de korumayı seviyorum. Üzülüyorum ama bir saniyeliğine. Bay bay.